Bir zamanlar çok yakın dostlardı, şimdi düşman oldular. Birisi tüm Türkiye'nin sevgilisi olmuş Onur sesiyle anılan, diğeri ünlü playboy Emir bir kelime sesle harf alayım. Bu güzel görüntüler mazide kaldı. Baldırına Vuruldum adlı popüler şarkı ikiliyi birbirine düşürdü.
Bugün tüm Türkiye'nin sevgilisi olmuş iki ismin Onur sesiyle anılan ve Emir bir kelime sesli harf alayım arasındaki şarkı tartışmasını Onur Bey'le konuşacağız şimdi. Onur Bey merhaba.
Merhaba. Şimdi biz bu arkadaşla 1987 yılında ilk Alaturka opera albümünü yaptık. Baldırına Vuruldum adlı parçayla müzik piyasasına girdik. O dönemde bu arkadaş şarkılarımın coverlarını yapıyordu. Cover yaptığı zamanların dışında dönemin futbolcularıyla, Okocha'yla, Amokachi ile Taksim'de saat satıyordu, biliyor musunuz?
Zencilerle saat sattı.
Şimdi bakıldığı zaman bu arkadaş pes ses. Ben tiz sesim. O Street Fighter, ben daha Mortal Kombat'ım. Yani <laughs> bu arada müzik terimleri kullanıp seni de ezmek istemem. <laughs> Bu adam benim şarkımı aldı. Bana, inanabiliyor musun? Bana tek kelime sormadan single yaptı. Baldırına Vuruldum şarkısını single yaptı, piyasaya sürdü. Böyle bir şey var mı? Tan beni aradı.
Tan beni aradı.
Dedi ki Onur abi dedi gel dedi 10 gün 15 gün bende kal. Yedireyim içireyim şarkıyı ne olursun bana ver dedi. Baldırına Vuruldum şarkısını bana ver dedi. Tan dedi bunu. Bugün bu arkadaş bana tek kelime sormadan, bana bir kelime bir şey söylemeden benim şarkımı aldı patlattı. Bütün her yerde çalıyor. Böyle bir şey var mı? Yani bu konuda.
Onur Bey, şarkıyı bir de sizden alabilir miyiz?
Ulan siz şerefiniz yok mu sizin? Sizin şerefiniz yok mu? Oğlum sen kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın? Ne ilişkisi? İlişki mi var burada? Şerefsiz. İlişki mi var burada? Hayır kardeşim, ne alak? Çekme lan. Oğlum çekme arabadan. Çekme ulan.
Arkadaşım ne oluyor? Onur Bey. Arkadaşım bak. Bak kamerayı kapatalım, bunu aramızda konuşalım. Şey yapmayın. Tamam. O kamerayı indir. Kamerayı indir.
Hafta içinde Onur Bey'in çok sert açıklamaları vardı. Sizin Baldırına Vuruldum adlı çıkış parçanızın Onur Bey'in yazdığını ve sizin Onur Bey'le ortak olduğunuz dönemde ondan habersiz müzik piyasasına sürdüğünüzü iddia etti. Ve çok sert açıklamalarda bulundu. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Efendim öncelikle buradan o güzel insanlara selam ve saygılarımı gönderiyorum. Efendim geçen hafta bir müzik CD'si yaptık.
Malumunuz 5 kişi gibi bir satmama rekoru kırdık.
Bir haftada 5 satış.
Çok mutluyuz efendim. O şahsa gelince adını bile anmak istemiyorum efendim. Çok sinirleniyorum bahsi geçince. Efendim biz bu şahısla 83 yılında bir boş CD yaptık. İçinde ne müzik var, ne ses var, ne görüntü var. Hiçbir şey yok efendim. Boş CD yaptık. O yıllarda bu CD arabalarda efendim zangır zangır çaldı.
Boş CD zangır zangır çaldı.
Yani bu bahsi geçen şahsın Emir bir kelime sesli harf alayım soyadıyla hiçbir bağlantısı yoktu.
Peki Emir Bey, şarkıyı bir de sizden alabilir miyiz?
Tabii efendim, tabii ki efendim. Ne güzelmiş baldırın, baldırına vuruldum. Ne güzelmiş baldırın, altı parmağın var sanki. Ne güzelmiş baldırın, baldırına vuruldum.
O ne biçim ayak öyle, ne güzelmiş. Baldırına vuruldum ne güzelmiş. O ne güzel ayak öyle, ne güzelmiş. Baldırım ağrıyor, kasımı gevşet. Baldırım ağrıyor, kasımı gevşet.